Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us resmi yapacağım. Bir tane resim yapmıştım Among Us. Onu göstereceğim size. Aynısını yapacağım. İlk bir görmenizi istiyorum. Bir dakika. Şurada bir Among Us'un. Abi efsane bir Among Us çizmiştim. Bir tane video yapıyordum arkadaşlar. Tam o sırada mal bir şey olay oldu ya. Çok sinirlendim abi. Göstereyim size. Among Us. Among Us. İşte bu. Arkadaşlar vallahi efsane. Arkadaşlar bakın. Burayı boyayacağım. Boyadıktan sonra diğer Among Us'umuza geçecek. Bir de arkadaşlar biz Among Us boyama şeyi yapacaktık ya. Değil mi? Ben yanlış söyledim size. Among Us'umuzu boyayacağız sadece. Kırmızı Among Us yapacağım. Abi kırmızı yakışır be. Kışıma yakışır. Kışıma yakışır. Kıçıma da alaşak. Abi. Dur bakayım. Kırmızı boyan. İşte kırmızı dediğim budur abi. Kırmızı dediğim budur. Şöyle boyayalım. Kırmızı dediğim budur. Mavi de alacağım şimdi. Mavim var mı? Bir dakika. Mavi de alalım. Abi ya mavi mavi. Açık mavi. Açık mavi. Niye kaçıyorsun? Ay şunları şuraya. Şöyle kırmızı boyayalım biz şuraya. Şöyle silgiler falan var. Şu silgileri de koyalım da bana lazım olan şeyleri koyuyorum arkadaşlar. Among Us. Among Us. Abi yanlış diyorsam bana söyleyin. Vallahi düzelteyim abi. F, F, D, D, R, R. Size efsane bir şarkı. Neyse neyse. Şuradan mavi boyamızı bulamadık abi. Bulam. Vastet. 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 Vas. Hah, mavi boya. Bulundu abi. İlk şöyle camını boyayalım. Eller de kırmızıya boyanacak. Şu şeyleri griye boyarsam bir şey olmaz ya. Şöyle. Şöyle şunları şöyle kara boyayacağım. Abicim vallahi efsane bir şey yaptık. Among Us. Among Us da Among Us.
Hemerito. Neyse ya. Ami. Ami. <laughs> Neyse.
Emmi. Among Us geldi. Emmi. Among Us geldi. Emmi, Among Us geldi diyorum. Lan sana abi. <laughs> Us.
Among
Among Us'tan kaçmışsın gibisin.
Bıçak kafana yes. Aa, neyse.
Şarkı uydurma sırası değil ya şimdi. Abi bir sürü şarkı yapıyorum ben böyle. Aklımda şarkılar. Böyle, aslında Coffin Dans var. Coffin Dance'ı ben kurmadım abi. Onu diyeyim. Ben söyleyebilirim şimdi.
Abi yanında bir tane ölmüş Among Us çizeyim mi?
Aynen çizeyim lan. Çizelim de ölmüş Among Us'ımızı. Sonra size onun halini gösterelim.
Şöyle şu Among Us'ı bitirdik boyamasını. Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Yapmam lazım olan bir şey var. Biraz bekleyinseniz. Abi.
Bunu güzel yapamadım be. Arkasına çizeyim kağıdının.
Biri bu. Aman. Şuraya çizelim şöyle. Şöyle. Hı. Şöyle bir çizgi. Şuraya da bir şey indirelim. Şöyle şöyle.
İşte. Bu da ölmüş Among Us'ı da mavi renge boyayalım abi.
Mavi renk şöyle.
Ölmüş Among Us'ımız mavi olsun. Arkadaşlar ben yeşili de severim, mavi. Şimdi boyayla yaptığım resmi ilk öldüren malımız burada. Sonra ölen arkadaşımız burada. Abi kemiği beyaza boyayabilir miyim? Anne, anne, beyaz yok.
Kafam karıştı. Kafamı karışıyorum ya kardeşim. Baksanıza. Ne var? Kafamı kaşıyorum. Kafamı kaşıyorum. He, ne var?
Abi video çekerken bilgisayarı göstereyim mi size? Abi vallahi iyi saatleri bozuk be. Lan. Lan. Light. Abi. Abi. Bilgisayarla izleme videosu yapayım mı şimdi? Bir dakika kapatalım, bu video bitti. Şimdi bize bay bay arkadaşlar. Ama arkadaşlar beğeniler ve aboneler 100 olursa size sözüm olsun.
Araba oyun videosu çekeceğim. Sözüm arkadaşlar. Sözüm. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çektim. Bu videodan şimdi diğer videomuzda bilgisayardan bir şey açıp onlara bakacağız arkadaşlar. Danslara. Coffin dans. La la la. O neydi la? La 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 la. Vani ona. Oğlum ben şöyle söylüyorum. Na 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 na. Na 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 na. Ani.